Herkese merhaba arkadaşlar, ben Suo, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte on beş bin liralık bir kasayla kırk Burning Hot altı Reels oyununa geldik. Bu altı Reels'e de bayağıdır gelmiyorduk. Şöyle biraz sesi kısayım arkadaşlar, sizleri, sizleri de rahatsız etmek istemiyorum. Şöyle. A sekiz tamamdır. İlk başlarda yüksek betlerle oynuyorum biliyorsunuz. İlk spinlerimi yüksek betlerle alıyor, atıyorum. Şöyle iki yüz elliden başlayalım abi. Bir beş spin on spin kadar iki yüz elliden atıp daha sonra düşerim zaten. Ah be. Arkadaşlar bugün de bu arada BetCanyon'dayım. Sizler de güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamak isterseniz BetCanyon'a üye olabilirsiniz. Yorumlar kısmına sabitlediğim linkten siteye erişimi sağlayabilirsiniz. Ayrıyeten yüz T L'de deneme bonusu vardır. Haberiniz olsun. Hiç para vermeden yüz T L'lik oyun oynayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Hadi bakalım. Yani şu an on sekiz bin liradayız. üç bin liralık bir karımız oluştu. İyi ilerliyoruz diyebiliriz abi. Hadi bakalım. Güzel bir başlangıç oldu. Umarım devamı gelir. Şu yedileri çok gösteriyor. Biraz da birleştirdi ama yeterli bir birleşim değildi bence o. Daha ileri lazım oğlum. Hadi. dört x ödemeler bize yetmez. Haydi oğlum. Sanırım burada ana kasamıza geri düşürecek bizi. Evet, ana kasamıza geri düştük. Şu karpuzları marpuzları devam ettirsen, güzel bir ödeme versen bize aslında. Oyun. Ama elli T L ödeme yapıyorsun kankam. iki yüz elliden çeviriyorken ben. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Abi yüz elli T L ödeme nedir ya? Oh, bu başta çan olsaydı keşke ya. Abi yapma be. Hadi. Biraz betimizi düşürelim arkadaşlar ya. Şöyle yüz yirmi beşte oynayalım biraz. Kendisini çok kapattı. Hiç iyi değil abi bu.
Hadi oğlum. Haydi oğlum. üç bin lira yetmez. Hadi bari ana kasama döndür beni de. Ah be, bir tane daha olsa abi burada. Şu yoncayı buraya atsa inanılmaz ödeme alacaktık ya. iki bin lira ödeme de- nedir ya arkadaş? Haydi oğlum. Abi çok kötü ilerliyoruz. İnanılmaz kötü. Sağ ol ya dört yüz lira için gerçekten. Yok abi. Olacak gibi değil gibi ya. Hadi oğlum. Bir ödeme lazım ya. Hadi be oğlum. Arkadaşlar bu arada videolarım hoşunuza gidiyorsa videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenmiyorsanız da dislike'a basabilirsiniz. Sonuç olarak her türlü şeye açığız. Eleştiri de yapabilirsiniz bu arada. Haberiniz olsun. Telegram'da da her gün düzenli olarak nakit çekilişlerimiz, free spin etkinliklerimiz, kodlarımız falan dağıtılıyor. Herkesi Telegram'a da beklerim. Yorumlar kısmında sabitlediğim linkten ulaşım sağlayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Burada yiyecek gibi parayı. Abi son beş bin lirayı ben yüz Bölki'de oynamak istiyorum ya. Hemen giriş sağlıyorum. yüz Bölki Fritz'te oynayalım abi. Şöyle yüz elliden çevirelim. Belki buradan toparlarız. Hadi oğlum. Burası da vermeyecek. Galiba E G T oynanmıyor şu anda. <laughs> Direkt E G T'nin durumu kötü galiba şu anda kötü. Bir ana denk geldik. Ah be, sona da bir tane atsaydım bari ya. İyi ödeme alırdık. Tek line'dan bile olsa full line'ı iyi öderdi abi.
Belki de burada toparlarız abi, belli olmaz. Belki de burası yapar. Şöyle bir full line üzüm, karpuz, yedi. Tamamen toparlatır abi bize. Hadi oğlum. Ula, yok olmayacak gibi ya gerçekten. Of of, gerçekten olmayacak. Bari spin parası ver ya. Hadi oğlum bari spin parası alalım. Yok olmadı. Son beş spinimizi de atalım arkadaşlar. Daha sonra videoyu kapatalım. Biliyorsunuz ben kayıp da olsa kazanç da olsa atıyorum. Herhangi bir e, gizlimiz saklımız yok. Kesinlikle oyunun halini siz de görün. Ki ona göre oynayın abi. Şöyle son spinimi de atıyorum. Böyle şeyler de yaşayabiliyorsunuz abi. İnsanları kandırmaya hiç gerek yok. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar dilerim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.